LastMadCaptain, kaliteli içeriğin adresi. Vlog'dan maceraya bitmez hiç neşesi. Çeşit çeşit içeriklerle burası onun gemisi. Samimi sohbeti ve kalitesiyle büyüler herkesi. Burayı tek düze ilerleyen kanallarla karıştırma. Aksiyon, bilgi, oyun hepsi burada var, unutma. Son Deli Kaptan'ın gemisinde hiç kimse sıkılmaz. Abone olmayı unutma ve yeni içerikleri kaçırma.
Bak, yaklaşan bu yükseltme içeriği boss ekipmanı içeren materyaller gerektireceği için. Bir dakika. Bir dakika, ben burada bir spoiler yakaladım. Bir dakika, geri dönüyorum. Geri dönüyorum. Yaklaşan bu yükseltme içeriği boss ekipmanı içeren materyaller gerektireceği için merkez pazarda satılık olarak listelenen boss ekipmanlarını sahibinin merkez pazar deposuna iade ettik. Yakaladınız mı? Açıklayayım mı? Yakaladınız mı olayı? Yükseltme içeriği boss ekipmanı içeren materyaller gerektireceği için. Boss ekipmanı içeren materyaller gerektireceği için. Yakaladınız mı içeriği? Hemen şeye geri dön. Şemaya geri dön. Şurada bilinmeyen bir yazı vardı. Dün gece biz bunu Türkçe'ye çevirdik. Ne diyordu? Ek materyaller. Ek materyaller. Bir açıklama yoktu. Ek materyaller eşittir yükseltme içeriği. Boss ekipmanı içeren materyaller gerektirdiği için aklınızı başınıza toplayın. O boss gear'larınıza sahip çıkın demek amacıyla merkez pazarlara geri gönderdik diyor. Aleyküm selam Camiryocum. Hoş geldin. Kaptınız değil mi? Kaptınız değil mi? Kaptınız. Boss gear'ları geri gönderdik diyor. Boss ekipmanı içeren materyaller diyor. Anladınız mı? Yakaladınız mı olayı? Yani diyor ki onlar diyor lazım olacak. Onlar diyor lazım olacak. Biz şu an açıklamadık ama boss gear'ları diyor satmakta acele etmeyin. Acele etmeyin diyor. Çok ararsınız diyor. Bunlar diyor değerlenecek. Fiyatları düştü farkındayız ama yine tavan yapacak. Bir anlık böyle. Herkes bir abanacak bir anda. Onların fiyatını diyor biz yine yükselteceğiz. Dur bir dakika. Şurada bir cümleyle kocaman bir spoiler vermişler.
Bir cümle kocaman bir spoiler içeriyor. Aman diyeyim, Boss Gear'larınızı satmayın, 2 hafta daha sabredin. Yok bana para lazımdı. Yok bana para gerekliydi. Satmayın abi. Sabredin, dişinizi sıkın. Bak diyor ki yaklaşan bu yükseltme içeriği, bir diyor yükseltme içeriği getiriyoruz. Boss ekipmanı içeren materyaller gerektirecek diyor. Bu yüzden diyor merkez pazara koyduğunuz boss gear'ları diyor size geri gönderdik. Tekrar koymayın, değerini bilin. Sakla samanı diyor, gelir zamanı. Evet. Buradan spoilerımızı da aldığımıza göre gelelim şu şemaya tekrar. Şu şemaya tekrar gelelim. Ben bunu bugün netliğe kavuşturup kapatmak istiyorum. Bu videoyu akşam yayından çıktıktan sonra YouTube'a attıktan sonra, çünkü gelip bana soranlara diyeceğim ki git şu videoyu izle, aklın başına gelsin. Şimdi biz bu Pen Boss Gear'ı nasıl alacağız? Halil, bana attığın bir fotoğraf vardı, o cümleyi içeren bir fotoğraf vardı. O fotoğrafı bana bir tekrar atar mısın? O fotoğrafı bana bir atar mısın Halil? Anlatacağım sana. Normal cinnet iksiri, işte cesaret parfümü falan basıyorsun. Ekstrem bir şey basmıyorsun. Seçkin kron yemeği basıyorsun. O bir cümle vardı ya, o cümleyi bana bir atsana Halil'cim. Sana zahmet. Evet. Kaç tane Boss Gear verecekler? Black Desert Online'ın Kore resmi YouTube sayfasında paylaşılan videoda Türkçe'ye çevrildiği hali bu. Bir pen teçhizatı elde etme garantisi. Bir pen teçhizatı elde etme garantisi. Bu ne demek oluyor? Bir tane pen teçhizat verecekler. Bir tane pen teçhizat verecekler. Şu an elimizdeki en resmi, en gerçek, en olağan, en normal, en gerçek, yani resmi YouTube sayfası, en gerçek, en resmi açıklama bu. Bir adet pen Boss Gear verilecek. Ortalığı karıştırmayın. O ne demiş, bu ne demiş, şu ne demiş, öteki ona ne saplamış, o ondan ne çıkarmış. Bunlara takılmayın. Bir adet pen Boss Gear. Peki bu pen Boss Gear'ı nasıl elde edeceğiz? Nasıl elde edeceğiz? Anlatıyorum. Tekrarlamayacağım. Bir adet pen tuvala. Geçen sezondan kalmış, şimdiki sezonda basılmış, 100 yıl öncesinden kalmış, çok paslanmış, çok küflenmiş, önemli değil. Bir adet pen tuvala. Ya da bir adet halihazırda kullandığım, pazara koyup satılabilen normal Tet Boss Gear. Ya da önceki sezonlardan aldığın, elinde kalan ama işine yaramayan, satılamayan Tet Boss Gear.
Bunların üçünden bir tanesini yeni gelecek olan sistemde yapılan satılamayan Tet Boss Gear'a çevireceksin. Eski satılamayan Tet Boss Gear'ı da çevireceksin buna yani. Buna çevirdikten sonra diyor ki, atıyorum diyor, gittin Zarka'nın aurasıyla şu materyali aldın. Üstteki o kristali aldın. Bu kristalle diyor artık sayılar belli değil. Kaç tane aura isteyecek, kaç tane kristal isteyecek. Bu kristali aldıktan sonra diyor ek malzemeler var. Bak şurası önemli. Şu mouse'u yuvarlak çizdiğim yerdeki açıklama var ya, bu ek malzemeler demek. Yani Korece nasıl okunuyor bilmiyorum ama çevirdik dün görsel çeviriden. Bu ek malzemeler demek. Şu kristalle diyor, aurayla aldığın kristalle birlikte ek malzemeleri diyor birleştirdiğin zaman şu üzerinde silah işareti olan atıyorum diyor taşı elde edeceksin. Bu taşı diyor elde ettikten sonra 5 tane bu taştan diyor Tet Zarkan'a bastığın zaman garanti şekilde diyor o Zarka pene geçecek. Tamam mı? Garanti diyor pene geçecek. Peki şimdi bu şemada sadece Zarka var. Bu şema bize şunu gösteriyor. Dande yapacaksan Dande aurası kullanacaksın. Kutum yapacaksan Kutum aurası kullanacaksın. Nuver yapacaksan Nuver aurası kullanamayacaksın. Çünkü Nuver vermiyor sezon. Yani bu olayda Nuver vermeyecektir büyük ihtimal. Nuver yoktur. Şimdi boss auralarını kullanacaksınız diye Nuver'in aurasını da videoda halihazırda gösterdi. O videoya da gitmek gerekirse videonun linki var mıydı ya? Kütüphaneden buluruz, dur. Geçmişten buluruz şimdi, dur. Heh.
안녕하세요. 검은사막 CM 알레한드로입니다. 이번 주엔 제가 weekly 업데이트를 준비해보았는데요.
Bak şimdi.
지난주 개발자분들이 너무 잘해주셔서 부담이 좀 되지만 그래도 열심히 소식 전달해보도록 하겠습니다. 그럼 응어리진 결정이 필요합니다. 이 응어리진 결정은 주간 1회 의뢰로 얻을 수 있는데요. 각 우두머리의 응어리 결정이 필요합니다.
Bak. Dikkatli izle abi burayı.
이 응어리진 결정은 주간 1회 의뢰로 얻을 수 있는데요.
Bak. Buraya dikkat.
각 우두머리 처치.
Bak. Şimdi. Nuver aurası. Kutum aurası. Zarka aurası. Bu da fırtına çığırtkanı bizim. Neydi o boss'un adı? Unuttum adını. Karanda aurası. Tamam mı? Şimdi mesela Nuver normalde vermiyor sezon. Satılamayan Nuver vermiyor.
Tamam mı? Satılamayan Nuver vermemesine rağmen bunu burada gösteriyorsa şimdi ben bir tık burayı bir düşündüm. Acaba dedim bu etkinliğe özel olarak, bu Pen Boss Gear olayına özel olarak şey yapabilecek miyiz? Satılabilir durumdaki atıyorum Tet Nuver'i satılamayan Pen Nuver'e çevirip de Nuver'de elde edebilecek miyiz? Ya da Urugon'da elde edebilecek miyiz? Bunu bir tık bir düşündüm. Bununla ilgili resmi bir açıklama yok. Tamam mı? Bununla ilgili resmi bir açıklama yok. Bizim elimizde bir liste var. 7 itemlik bir liste. Bahsedilen itemler onlar. Kafanızı karıştırmayın şu an. Resmi açıklamada bulunan 7 item belli. Muskan, Bek, Cihat, Sönük, Kutum, Dande, son olarak da Zarka. Bu 7 item var. Kafanızı karıştırmayın şimdilik. Ama ve lakin Nuver'in aurası da kullanılabilecek olması şunu gösteriyor. Hemen dönüyorum listeye. Şimdi silahlar belli zaten. İşte Dande yapacaksan gittin fırtına çığırtkanını kestin falan filan, Karandağ'ın aurasını aldın. Boss Gear'larda da bu auralar büyük ihtimalle kullanılacak. Mesela diyecek ki Sonic istiyorsan abi Zarka'nın aurasını kullanabilirsin. 20 tane Zarka aurasına bir parça alabilirsin. Ya da işte şeyin aurasını, Karandağ'ın aurasını kullanabilirsin. Büyük ihtimal ona bir güzel sistem getirecekler. Tamam mı? Onun dışında şema bu şekilde. Dönüyorum, altını çiziyorum. Bak altını çiziyorum. Resmi YouTube kanalında açıklanan açıklamayı gösteriyorum size. Bir pen teçhizatı elde etme garantisi. Bir pen teçhizatı elde etme garantisi. Bir adet pen geliyor. Bir adet pen geliyor. Bir adet pen geliyor. Bir adet pen geliyor. Tekrar geri dönüyorum. Bir adet pen tuvala hangi sezondan olduğunun hiçbir önemi yok. Ya da satılabilen Tet Boss Gear ya da önceki sezonlardan aldığın satılamayan Tet Boss Gear'ı alıyorsun. Yeni sistem satılamayan Tet Boss Gear'a çeviriyorsun. Auralarla gidip şu kristali takaslıyorsun. Yanında şurada altta yazan tabir ek malzemeler. Ek malzemelerle birlikte kristali birleştirip şu taştan elde ediyorsun. Bu uzun ve sancılı bir süreç olacak çünkü kaçar tane istediğini bilmiyoruz. Bu taşlardan 5 tanesini Tet Boss Gear'a bastığın zaman gidiyorsun garanti olarak pene atıyorsun. Bu süreç ne kadar sürecek şu an elimizde bir bilgi yok. Bir daha elimizde şu an bununla ilgili bir bilgi yok. Şimdi onun dışında auraları dedik kullanacağız. Bosslara gidin. Bosslara gidin. Offin dahil olmak üzere. Çünkü bunların nereden ne çıkaracağı belli olmaz. Tüm bosslara çar bırakın. Ve bu videoda diyor ki, bu videoda bu abimiz diyor ki Adını sen söyle. Arkadaşlar diyor. Alan bossları. Hani işte bu sönüktür, Katvar Zika mıdır nedir her neyse, yılan kadındır. İşte bununla alakalı olan tüm bosslar. Karanlık geçit bossları. Karanlık geçit bossları ve o açtığımız uyanmış Sauniller falan var ya. O parşömen bosslarından da diyor elde edebileceksiniz. O yüzden size tavsiyem bugünden itibaren bunları biriktirmeye başlayın. Bu materyalleri elde edebilmek için 2 hafta sonra geldiğinde takır takır kesersiniz. Bu videoda geçiyor bu. Bak ne bu? Burası ne? Black Desert Online'ın resmi sitesi. Okey? <clears throat> Resmi YouTube kanalı, pardon sitesi dedik şimdi yanlış anlaşılır. Bu videonun altına hemen yorum atarsınız YouTube'da. O resmi sitesi değil ya, resmi YouTube kanalı, illa düzelteceksiniz ya. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi güncellemeler, bildirimler. Şuradan şunu açmak istiyorum. Neredeydi o? Neredeydi? Neredeydi? Heh. Burada. Evet. Şimdi az önce dedim ya. Videoda bütün auraları gösteriyor ama kafanızı karıştırmayın. Çünkü bizim elimizde resmi bir liste var. Resmi bir liste var. Pembos Gear'a geçebilecek şekilde gösterdikleri ekipmanlar bunlar. Yani işte ben acaba Urugon yapabilir miyim? Yoksa işte ben Ofin yapabilir miyim? Yoksa işte ben Rednos yapabilir miyim gibi düşüncelere kapılmayın. Elimizde official kayıt var. Bunu da açayım bu arada. Zarka, Kutum, Dande, Sönük, Muskan, Bek, Cihat. Bunlar sadece dahil olacak bu sisteme büyük ihtimal. Son anda bir değişiklik yaparlar mı? Atıyorum talep gelir mi? Ya işte ben kendi klasımda Muskan kullanmıyorum. Urugon da olsun. Neden Urugon'u bu sisteme dahil etmediniz gibi değişiklik gelirse, çok tepki gelirse belki eklenebilir ama şu an için bununla ilgili bir açıklama yok. Elde edebileceğimiz itemler bunlar. Elde etme şeklimiz böyle. Elde edebileceğimiz item sayısı bir tane. Bu konuyu da böyle kapatıyorum. Varsa sorularınızı alıyorum. Yoksa sorularınız kalkıp gidiyoruz oyunumuza.